Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Challenge Yap serisi başladı arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada şey ben çalmadım. Mesela Laz'dan çalmadım. Laz bunu yaptı ama ben Çağdaş bunu yap değil. Challenge yap. Sadece challenge yap diye. Yani çal sen bundan çaldın, bundan çaldın, bundan çaldın demeyin arkadaşlar. Bu arada sizi kulübümüze beklerim. Daha yeni açtım. on on beş dakika önce kulübümüze beklerim. dört bin beş yüz kupa olmanız lazım. Ve üstü. Ee, pro, prolar gelsin yazdım ama siz istediğiniz gibi gelebilirsiniz arkadaşlar. Aile dostu, katılım açık. Kulüp etiketi J dokuz Y iki P iki P sıfır. Buradan bakıyorsunuz arkadaşlar. Hatta ben size bir süre vereyim. Siz yazın arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, siz burayı yazın. Ben bekliyorum sizi arkadaşlar. Bu ne derseniz, her challenge kaybettiğimizde böyle bir karışım hazırladım. Gerçekten karışımı çok korkuyorum. Her challenge kaybettiğim zaman bundan bir yudum içeceğim. Gerçekten. Ya şuna bakar mısın ya? Ya şuna Allah'ını seversen bakar mısın? Arkadaşlar yazdınız herhalde. Neyse ben göstereyim. Ya şuna bakar mısınız? Bu ne biçim bir şey ya? Turuncu turuncu. Arkadaşlar. Neyse siz yazdınız herhalde, hemen geçelim. Birinci challenge'ımız arkadaşlar. Adamı tr- şey adamı trolleyemezsen bundan bir yudum iç. Hadi bakalım başlayalım. İlk önce arkadaşlar bir tadına bakmak istiyorum. Bu ne? Aa bu ne? Aa, bu benim midemi bulandırıyor ha. Abi ben neden bu karışımı hazırlasaydım? Tokat atsam daha iyiydi ya. Abi. Lan. Abi ne biçim tat bu? Lili. Lili. Hadi atıyorum şuraya hadi. Hı. Gel. Tamam arkadaşlar, fake dedim. Tamam, bu challenge'ımız bu kadar. Ama karışım gerçekten çok kötü. Ya bak şaka yapmıyorum, gerçekten çok kötü ya. E, Ay. Ay hadi. Piper. Piper'la birinci olamazsan bundan iki yudum iç. Vallahi midem bulanıyor.
Her videoda cezalar farklı olacak zaten. Tabi siz arkadaşlar siz böyle ben video çeke çeke siz böyle bunu yap bunu yap yorumları yazdığınız zaman artık böyle şeyler almayacağım. Direkt sizin yorumlarınızı okuyacağım. Öyle yapacağım. Bu arada arkadaşlar böyle şey değil. Mesela yorum yazarken şey yapmayın arkadaşlar. Ee, neyi? <laughs> Oh, ben de konuşma sıkıntısı var arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar ve birinci oldum. Almadık. İçmedik şu değişik karışımı. Tadı da kötü zaten. Arkadaşlar bu arada hani siz bir gün challenge yapmaya şey em, yorum yazmaya başlayacaksınız ya. Hiç böyle şey mesela böyle yap böyle yapamazsan taş çek gibi şey olmayın arkadaşlar. Böyle taş çek, dokuz yüz elli taş çek, otuz taş çek gibi şeyler yapmayın arkadaşlar. Direkt bak bunlar olsun. Bütün kutu, mesela benim kutularım birikmiş. Kutularını aç. Mesela burada mega kutularım var. Mega kutularını aç. Mesela sonra şey arkadaşlar. Sonra e, kendine on tokat at. Sonra e, böyle karışım, böyle karışımları yap ve iç. Böyle challenge'lar verin yani hiç parasız. Böyle hiç harcamasız arkadaşlar. Böyle challenge'lar verin, olur mu? İkinci challenge'ımı veriyorum. Brock'la birinci olamazsam beş yudum. <laughs> Gerçekten abarttım ama ya. Gerçekten abarttım. Arkadaşlar gerçekten abarttım. Ne yapalım, yapmayı deneyeceğiz. Ama çok zor ya. Hayır yapmayacağım. Heh. Gerçekten çok zor ama ha. Abi birinci olmaya çalışacağım. Elimden geleni yapacağım. Allah. Gel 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 gel. Frank babuş. Şu şeye buff gel. Getirme. Abi tam öldürecektim ama ya. Ya abartmıştım ama burası neden gözüküyor anlamıyorum ama. Ya gerçekten abarttım ama ya. Gerçekten abarttım ya. Beş yudumuzu da içiyoruz bu iğrenç karışımından. Ya turuncu turuncu ya. Görüyor musunuz? Turuncu iğrenç bir şey. Karışım pardon. Birinci yudum. Çok kötü.
<clears throat> Arkadaşlar ikinci yudum çok kötü. <clears throat> Allah'ım ya. Gerçekten çok kötü ama. Gerçekten çok kötü. <sighs> Sonuncu yudum. Arkadaşlar bir, bir iki dakika bekledim. Vallahi tadı çok kötüydü. Hemen üçüncü challenge'ımıza geçelim. Bu en zor yani. Yapamazsam bana El Fatiha okuyun. Başka ne diyeceğim? Vallahi bana El Fatiha okuyun ya. Vallahi ile ilk üçe giremezsem on yudum içeceğim. Ama olacak yani, anladın ha. <laughs> Anladın sen, anladın. Anladın sen. Ne olacağını anladın abi. Vallahi tadı çok kötü ama ya. Abi. Abi ne biçim tatlı ya. Ben bir de böyle ilk üçe giremezsem gerçekten Fatiha okuyun bana yani. <laughs> Biraz abarttın diyorsunuz şu anda ama gerçekten de tadı çok kötü. Hadi. Üç kişi. Bura şeyimizi tamamladık. Yes be! Bunu da tamamladık. Kullan şu aksesuarı. Gerçekten mutlu oldum ya. Aa orada. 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 Gelme. Gelme. Gelme abi. Gelme dedim. Beni dinleyecektin. Abi. Hadi bunu da be aldık be. Şu tadı değişikten içmeyelim. <laughs> İkinci şeyimiz, challenge'ımız. Bu gerçekten çok zor ama. Bu bunu kaybedersem gerçekten yani bunu bu challenge'ı yapıp videoyu bitirmek zorunda kalabilirim. Tik'le birinci olamazsam on yudum içeceğim.
Abi birinci Allah tikle nasıl olacağım? Abi on yudumu içmek asla istemiyorum. Hayır, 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 hayır. Oh, kurtuldum, kurtuldum, yemin ederim kurtuldum. Kurtuldum. <laughs> Ölüyordum arkadaşlar. on yudum içiyordum. Ama birinci olmak da çok zor ya. Gel. Gel gel gel. Hayır kullanma. Ya gel derken kullan demedim ama ben sana demedim. Demedim. Yük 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 yük. Yük time. Abi birinci olamazsak da ama. Kaç ya. Kaç abi. Bu bana bir ultisini atsa. Abi ben şeyimi hesaplaşmaya saklayacağım. Bu arada Colt öldü mü? Aynen ölmüş. Gel abi. Ben yedi yüküm. Şunu da al abi. Şunu da al be. Hadi. Bu görevimiz de tamamlandı. Şimdi gerçekten içinden geçmelik bir görev veriyorum arkadaşlar. Gerçekten içinden geçmelik. Söylüyorum. Allah'ım çok zor. Mortis'le hesaplaşmada, pardon Mortis diyorum ya. Kafa da gitti. Baksana şunu içmekten. Korkudan. Arkadaşlar. Bak. E, challenge'ımız bu arkadaşlar. Penny ile birinci olamazsak hepsini bitireceğiz. Hepsini birden içeceğim hem de. Yani bunu tamamlamam lazım. Abi neden her karakter seçtiğimde yanıma aynı karakter geliyor? Çıldıracağım ya. Gale sen bir git. Sen bir git. Hayır. Hayır kaç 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 kaç. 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 Gale hata yaptı. Gale. Gale diyorum. Gale. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Surge mü Gale mı? Bence Gale daha iyi Surge'den. Ama Surge de çok iyi. Hayır. <laughs> Hepsini birden içeceğim.
Maalesef içiyoruz ya. Karnımın içine edeceğim. Kusabilirim. Kusarsam keserim arkadaşlar. Mideniz bulanmasın. <laughs> Çok kötü. Kokusu iyi ama tadı kötü. Çok kötü gözüküyor. Arkadaşlar hazır verin. Başlıyorum. Arkadaşlar başlıyorum. Tadı çok kötü. Vallahi çok kötü ya. <laughs> Midem, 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 midem. Ah. Ah. Midem. Allah. Midemi. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Midemizin içinden geçtik. Daha fazla bu tarz videolar gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Konuşamıyorum da sağlıkla kalın. Bay bay. <laughs> Çok kötü tadı ya. Bay bay.